Çok uzun süredir şampiyonluk hasreti olan bir Fenerbahçe var. Her sezon şampiyonluk hayalleriyle, şampiyonluk arzusuyla kurulan, sonra sil baştan, hocasından futbolcusuna kadar sil baştan yapılan bir kadro var. Ve bu sezon da hedefin aslında uzağında kaldılar. Avrupa'daki durum malum.
Ne etkiledi sence?
Ne anlamda?
Yani takımı ne etkiledi böyle? Hani %70 korunan bir kadro, üstüne yapılan takviyeler.
Takımı etkili. Ben sayayım sana bahanelerimi. Oradaki bahanenin böyle altını kalın olarak çizelim. Şimdi sezon başında, yani hazırlık kampındaydık. Topuk Yaylası'ndaydık. Geçen sezonun en etkili isimlerinden bir tanesi ve hazırlık kampının da parlayan isimlerinden bir tanesi Pelkas sezon başlarken sakatlandı.
Doğru, çok kritikti.
Valencia sakatlandı, İrfan Can sakatlandı, Serdar Dursun sakatlandı.
Serdar Aziz sakatlandı.
Serdar Aziz sakatlandı. Yani takımda çok sayıda oyuncu sakatlık yaşadı ve şimdi başka takımlarda da yaşandı bunlar. Ama
Kaleci Altay da tabii üstüne üstlük. Hani yakın.
Altay hala yok. Yani Altay ilk yarıyı kapattı. Şimdi sezon başındaki süreci anlatmaya çalışıyorum. Şimdi başka takımlar da sakatlık yaşadı. Ama şöyle bir durum var. Bir kere hocanız yine değişti. Yani hoca değişiyor, takımda kritik değişiklikler oluyor ve sistem değişiyor. Ve hayalleriniz ortada. Baskı da ortada. Yani Trabzonspor'la, Beşiktaş'la, Galatasaray'la kıyaslayamayacak farklı faktörlerin olduğu bir takımdan bahsediyoruz. Ha bunlara reaksiyon gösterebilir miyiz? Tabii ki gösterebilirdi. Bence en büyük problem şu. Fenerbahçe kötü oynadığı maçlarda kazanırken o kötü oyunu göz ardı etti diye düşünüyorum.
Ne demek o?
Mesela Adana Spor maçı, sezonun ilk maçı.
Kazanmıştı.
1-0 kazanmıştı. Ama o maçta 7 tane 8 tane yanılmıyorsam Altay'ın yaptığı kurtarış var.
Adana Demir'in evet.
Sezona galibiyetle başlamak önemli bir şey. Adana Demir gibi bir takıma karşı çok yıldız isimlerin olduğu ve ben geldim demek isteyen bir takıma karşı kazanmak çok önemli bir şeydi. Ama futbol çok güçlü değildi. Kadıköy'de 2-0 Antalya galibiyeti. Son dakikalarda gelen bir galibiyet. Yine muhteşem bir oyun yoktu. Altay maçı 3. hafta. 2-0'lık galibiyet. Orada Altay'a hiçbir şey yaptırmadınız. Ama hangi Altay'a? Bugün de Altay'ın durumu çok parlak değil. O zaman sezona iyi başlamış. Alt ligden gelmiş. İlk iki haftada 7 gol atmış bir Altay vardı. Bu kriterler baz alındığı zaman Fenerbahçe'nin oyununa iyi dedik. Sonrasında Sivas beraberliği ve Başakşehir mağlubiyeti. Orada sallanan Fenerbahçe gerçeklerle yüzleşmek yerine bahane üretti. İş kazası dediler, hakem hatası dediler. Yıllardır bunları duyuyoruz. Ya olabilir, hakem hatası olabilir, iş kazası olabilir, futbolcunun gününde olmayabilir ama basına bunları söylesen bile iç dünyanda, Samandıra'da, kapalı kapılar ardında gerçeklerle sert bir şekilde yüzleşmek zorundasın. Sonra 3 maçlık bir galibiyet serisi var Fenerbahçe'nin. Hepsi 2-1 biten.
Giresun maçı. Kadıköy'de Giresunspor'u yeniyorsun. 2-1 yenebiliyorsun. O Giresun ki ilk golünü Fenerbahçe'ye atıyor ve penaltı kaçırıyor. Hatay deplasmanından galibiyetle dönüyorsun. 2-1 Hatay deplasmanında kazanmak son derece kıymetli ama rakibin verilmeyen bir penaltısı var. Minja Kim'in pozisyonunda penaltısı var.
Minja Ekim.
Geliyorsun Kadıköy'de Kasımpaşa'yı yeniyorsun. Kasımpaşa son derece dengesiz bir takım. 2-1 yeniyorsun ve maçın son bölümlerinde endişeler duyuyorsun. Trabzonspor maçında kaybediyorsun. Serinin bozulduğu maç. Kaybediyorsun. Orada kimin gördüğü kart doğru bir kart. Ama bunu sen çok farklı değerlendirip başka bir noktaya getiriyorsun. Ki kaybedebilirsin. Ama şunu söylüyorum. Hakem onu yaptı, zemin öyleydi, rakip böyleydiden ziyade kim ne yaparsa yapsın ben Fenerbahçe'yim kardeşim, doğru oyunu oynamak zorundayım. Bak sürekli verdiğim örneklerden bir tanesi Kadıköy'deki Gençler Birliği mağlubiyeti. 2-1 Fenerbahçe'nin kaybettiği maç. İkinci golde Gençler Birliği'nin golünün offside olduğu iddiası vardı. Orada dediler ki VAR'daki çizgiyi çeken adam FETÖ'cü. Ya kardeşim FETÖ denen herif gelse kendisi yönetse maçı Kadıköy'de Fenerbahçe Gençler Birliği'ne kaybetmeyecek ya. O gün nasıldı biliyor musun şartlar? Fenerbahçe Kadıköy'de ağırladığı Gençler Birliği, Fenerbahçe'nin Kadıköy'de ağırladığı Gençler Birliği ligin en çok kaybedeni, en az kazananı, en çok gol yiyeni, en az gol atanıydı. Sen nasıl kaybedersin ya maçı?
İşte şu Mehmet Emin'in söylediklerinden 3-5 tane daha böyle söylemiş olsa Fenerbahçe öz eleştirilerden buralara gelmez.
Ya hayır bak şunu söylüyorum Savaş.
Yapmıyorlar öz eleştiri. Senin gibi düşünmüyorlar işte. Bu şekilde düşünerek kaybedilen her bir şeyden sonra bu benzerler açıklamalar yapılıyor.
Savaş bak. Savaş bak. Medyaya bu demeçleri ver. Medyaya bu demeçleri ver. Ama içeride Samandıra'da kapı kapandığı zaman benden daha şiddetli bir tartışma yaşayın. Futbolcular kendi aranızda yaşayın. Hoca yaşasın, yöneticiler konuşsun. Hakem öyle, hakem böyle. Ya şöyle o zaman bak.
Medyaya da bu demeci verme abi. Kötü oynadığını belirt ilk önce. Biz bugün de bu futbolla bugün hak etmedik de.
Ben hayır şunu söyleme bak.
Medya da bilsin, içerideki hoca da bilsin.
Ya
Medyaya bunu yapıp hocaya gidersen hoca da buna çok fazla şey yapmaz.
hayır şunu söylemeye çalışıyorum bak öyle bir raddeye geldi ki olaylar. Bu son dönemde özellikle o kadar çok şey anlatılıyor ki ben Fenerbahçe futbolcu olsam şuna inanmaya başlayabilirim. Ya arkadaş ben çok iyi oynuyorum. Ama bu hakemler benim galibiyetimi çalıyor. Hata yaptığımın farkına varamıyorum ya. Hata yaptığımın farkına varamıyorum. Şimdi Rize galibiyeti. Evet önemli bir galibiyet. Fenerbahçe'nin kazanma ihtiyacı varken alındı. Kıymetli 4 gol atıldı. Çok güzel. Serdar Dursun hat-trick yaptı. Alkışlıyoruz. Ama arkadaşlar Rize Spor ligin sonuncusu.
Rize Spor ligin en çok gol yiyen takımı. Bu sezon 3 tane futbolcu hat-trick yapmış. Hepsi de Rize Spor'a karşı yapmış.
Artı maçın başlarında da Aminu'nun kaçırdığı net bir pozisyon vardı.
Hemen Salah'ını çıkarttı.
Hani orada hatırla. Ha?
Salah'ını çıkarttı. Hayır şunu söylüyorum. Derbiden sonra yine aynı şeyleri söyledim. Fenerbahçe düşmanı ilan edildim ya. Ya altı üstü Galatasaray'ı yendin, 3 puan kazandın. 10 puan. Ya taraftar buna inanır. Bak bir dahaki Galatasaray maçına kadar, bir dahaki Galatasaray Fenerbahçe maçına Galatasaray'ın galibiyetine kadar Fenerbahçe taraftarı bu galibiyeti kutlar. Taraftar başka. Ama sen Galatasaray maçında çok üstün bir oyun oynamadın. Çok güçlü bir oyun oynamadın. Evet 10 kişiydin kazandığın anda. Bunlar güzel şeyler. Ama 3 puan kazandın. Fakat öyle bir hava oluşturuluyor ki. Ne oldu? Gittin Göztepe maçında ne oldu? Galatasaray'ı yendin, Göztepe'yle berabere kaldın. Beraberliği kurtardın Göztepe'den arkadaş. Halil'in ikinci yarının başında direkten dönen topu var. Sonrasında gol geldi. 90 dakikaya bakıyorum. Serdar'ın attığı gol. Bir tane de kalecinin zayıf bir vuruş var kaleyi bulan. Bir tane şutu var ya.
Ya bu lig Fenerbahçe Galatasaray'dan ibaret değil yani. Doğru söylüyorsun.
Ya değil bak şimdi. Puan sıralamasına bakıyoruz şimdi.
Yıllarca böyle.
Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş. Sözler şu şekilde. Liderle aramızda 10 puan var. Abi liderle aranda 10 puan artı 4-5 tane takım var senin. Şu an kaçıncısın sen? Beşiktaş, Galatasaray bir bak kendine. Fenerbahçe şu anda Rize maçıyla o sükse yaptı. 3. sıradasın.
Şimdi
Liderin 12 puan arkasındasın arkadaş ya.
bir dakika, şimdi yeni moda lider değil şimdi. İkinciyle puan bazı yapılmaya başladı.
He?
Şu anda yeni moda o yani.
Evet.
Liderden bahsediyorum. İkincinin şu an şu kadar puan arkasındayız. Böyle bir şey de ilk kez görüyorum ben ya.
Hayır.
Bu sezon ilk kez görüyorum ya böyle bir şey.
Bak Fenerbahçe'nin şampiyonluğa ihtiyacı var. Olabilir, şampiyon olamayabilirsin. Taraftar kabul etmez de ben kabul ederim. Şampiyon olamazsın ama güçlü bir duruş sergilersin. Önümüzdeki sezon 1, 2, bilemedim 3 tane transferle daha güçlü adım atarsın. Şunu hissederim ben. Bu takım bu sezon olmadı ama önümüzdeki sezondan itibaren ligi domine ederek zirveyi kimseye bırakmayacak falan böyle hayaller kurarım. İşte Muhammed diyorsun ya, Muhammed, Ferdi, Arda, Fatih, kalede işte Altay'la Berke arasında yarış. Bu oyuncularla yabancıların bile 25 yaş üstü olmaz, tamam mı? Genç bir kadrom olur, gümbür gümbür giderim. Bunu anlarım. Ama bakıyorsun yok. Hayal kuran ben, hayalleri yıkılan ben, orada devam eden bir dünya var. Bugün o yüzden söylüyorum Frankfurt maçı kıymetli. Kim çıkarsa çıksın sahaya, yendin yenildin meselesi değil. Oynadığın oyun ne? Galatasaray'ı ben kazandığından ziyade coşkusuyla övdüm Avrupa'daki maçında. Bütün takımın aynı anda hücum etme çabası, takımın savunma çabası.
Fenerbahçe'de de bunu görmek istiyorum.
Benim için bu akşam Fenerbahçe kadrosunda rotasyon deniliyor, yedekler deniliyor ya. Bir şey çok farklı olur. 16 yaşındaki Arda Güler'i 11'de görmek beni çok mutlu eder. Böylesine önemli bir maçta iddian yok. Sadece bir galibiyet var ortada değil mi? 3 puan çok önemli.
Tabii. Evet.
Bir tane ekstra bir oyuncuyla başlaman sana çok şey kazandırmaz. Yani kaybettirmez ama kazandırabilir.
Ya Beşiktaş'tan da aynı şekilde bahsettik.
Bu oyuncunun hala, tabii ki bu oyuncunun hala benim için şu var. Hangi maçta Sosa ile frikik atması, sonradan oyuna girdi. Sosa frikik atarken çok bekledi.
Evet. Evet.
Olmadı izlerken o bakışları, sonra maçtan sonraki açıklamaları, 16 yaşındaki bir genç oyuncunun bu kadar güzel mi açıklamalar olur?
Hı hı.
Bu kadar böyle zarif
Evet.
Değil mi?
açıklamaları mı olur?
Olgunca böyle.
Olgunca verilen soruya cevap muazzamdı.
Çok maşallah var.
Yetiştiren babaya da buradan helal olsun. Ailesine de kutluyorum.
Hocaların da çok hakkı var üstünde.
Hocaların da çok hakkı var.
Evet.
Tabii tabii tabii.
Ailesi de Sakaryalı galiba. Sakarya futbolun beşiğidir. Yani buradan hakikaten Arda'yı özel olarak akşam izlemek çok isterim. 16 yaşında.
İnşallah oynatır.
Sözleşmesi de galiba uzatılacak. Böyle bir fırsat gelmiş.
İnşallah, inşallah.
Bir tek Arda değil.
Avrupa.
O genç grubun sözleşmesi için çalışmalar var.
Bak buradan alabileceğim bir galibiyet tabii ki çok güzel olur.
Arda, Ferdi.
Ama Ardalı bir galibiyeti bütün Avrupa bası konuşur, seni konuşur.
Peki.
Lider
Şimdi
Tabii ki.
çıkmış kadar konuşur.
Tabii.
16 yaşında bir genç futbolcu var diyeceksin orada.
haklısın. Meseleye şöyle mi bakalım? Hafta sonu Fenerbahçe Antep.
Antep deplasmanında. Pazartesi.
Pazartesi. Acaba Gaziantep maçının taktiğini mi yapmalı? Yoksa ya artık tamam bu iş bitmiş.
Ya yok öyle olmuyor. Tabii. Şimdi
Hani biz işte görevimizi
Aykut.
Gaziantep maçının taktiği olmaz ki. Hemen Mehmet Emin daha iyi iş yapacak. Yani bu şöyle burada hazır tutmak için ama bu oyuncuların hepsi hazır.
yok yani. Hazır tutmak için o 11'i.
Zaten Pereira öyle bir kadro çıkarıyor ki biri bu hafta oynuyor, önümüzdeki hafta dinlendiriyor.
Evet şu anda
Hepsi hazır.
İstikrarsız.
İstikrarsız.
Avrupa ve Lig'de toplam 5, 6, 7, 15, 22 maç oynandı. 22 maçta Fenerbahçe'nin üst üste 11, aynı 11 ile görmedik. Artı hoca şundan yakınıyor sık sık. Yorgunluk. Avrupa dönüşü yorgunluk. Dolayısıyla mümkün olduğu kadar Antep kadrosunu bu maçta sahaya sürmeyecek. Ama Antep'te Frankfurt maçından Fenerbahçe cephesinden bakarsan özellikle son derece daha zorlu, kritik ve önemli bir maç oynanacak. Antep maçında da Erol Bulut var. Bu hafta kaybettiler ama oyun anlamında Trabzonspor maçından bu yana güçlü bir Antep var. Dirençli, fiziksel anlamda dirençli bir Antep var. Fenerbahçe'yi çok zor bir maç bekliyor ve hemen arkasından dönüşünde Beşiktaş maçı. Derbi. Şimdi Fenerbahçe'nin şu an 3. sıraya yükseldi. Konya ile puanları eşitledi. Averajla orada. Rize maçının, Rize galibiyetinin kıymetlenmesi için Fenerbahçe'nin bu seri hale getirmesi gerekiyor.
Çünkü Galatasaray maçını kazandın, tam alkışlıyorduk, Göztepe beraberliği geldi. Rize maçını alkışladık. Antep maçında Antep'te puan kaybedersin.
Yani yükselen bir grafik bir düşüyor, bir çıkıyor, bir ortada.
Yok. Yani problem orada zaten. Problem orada. Şimdi herkes Trabzonspor'u konuşuyor. Trabzonspor alkışlıyoruz. Sadece 3 tane beraberlik. 6 puan kaybetmiş. Alkışlıyoruz. Ama arkasındaki takımları da bir alkışlayalım. Konya'yı alkışlıyoruz. Neden? Konya kurduğu takım, bütçesi vesaire yan yana koyduğu zaman Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın, Başakşehir'in önünde olması, hatta Karagümrük'ün önünde olması müthiş bir olay.
Özgür, Pereira'nın basın toplantısı hazır mı? Sosa ile beraber.
Planlama.
Onu da gireriz. Yani sonuç itibariyle
Bu arada özür dilerim, Sosa ile hocaya girelim diyeceğim.
Planlamasız hiçbir şey olmuyor.
Mesela Sosa'nın söylediklerini basın toplantısındaki ifadelerini keşke Vitor Pereira daha önce söyleseydi, hatta bunlara inanıp takıma da bu inancı aşılayabilseydi diyesi geliyor insanın.
Mehmet Emin'in söylediği şey bir cümle. Hani dedin ya, bir iniyor bir çıkıyor, bir iniyor bir çıkıyor. Bir inip bir çıkmasının sebebi tek şey var. Sezon başından bir tarafa kadro istikrarı. Kazanan kadro da bozuluyor, kaybeden kadro da bozuluyor. Berabere kalan kadro da bozuluyor. Hani bir değiştirirsin ama bir bakmışsın ki üçlü, dörtlü, üçlü savunmanın içinde değişiyor. İleri üç oyuncuları değişiyor, forvet hattı değişiyor, kanatlar değişiyor. Ferdi'yi bekte görüyoruz. Hani biz biraz da buna da bakmamız lazım. İstikrar, kadro istikrarı önemli.
Bak
Çıkışı devam ettirmek istiyorsan.
Ferdi'nin oynadığı mevkilerdeki başarısı, ceketini çıkar, ceketini ilikle alkışla.
Tamam.
Ferdi.
Tamam.
Ama Ferdi'yi alkışlarken diğer oyunculara sormak lazım. Siz ne yapıyorsunuz? Mesela şu anda Fenerbahçe'nin sağ bekinde Ferdi oynuyorsa ben Nazım Sangare'ye sormak istiyorum. Nazım, sen ne yapıyorsun abi? Sen milli takım forması giymiş bir oyuncusun. Ferdi o kadar yeri dönüp dolaşıp bir de oraya geliyorsa ve oradaki performansını alkış alıyorsa, seni kimse konuşmuyorsa sana sorarım ne yapıyorsun diye.
Hiç ben üçlü oynamadım, burası beni yadırgadı falan diyemez.
Yo, dörtlüde de orada oynadı.
Çünkü öbür adam zaten
Ama şimdi bazı oyunculara mesela Salah'ı kesti hoca. Szalai geri döndü. Rize maçında iki tane asist yaptı. Szalai'yi kesti. Szalai yok. Nazım yok. Sosa, Pelkas, Serdar Dursun yedek dediğin adam. Yani Serdar Dursun yedek olacak oyuncu demiyorum ama hocanın yaklaşımıyla.
yaklaşım
Burak Kapacak dakika alamadı. Mesela birçok oyuncu var.
şu daha alamayan.
Nerede diyeceğimiz oyuncu var. Yani bir iki oyuncu olsa diyeceğim ki yani bütün problem oyuncularda ama çok sayıda oyuncu var. O zaman ya teknik ekip oyuncuların doğru şekilde fiziksel, zihinsel hazırlığını yapamıyor Ya da bir iletişim bozukluğu var.
Bence ikincisi bir şey.
Ya bilemiyorum o kadarını.
Ya Burak Kapacak'ı biz bir dakika bile görmememiz.
Ama
Bazı maçlar vardı. En azından böyle birkaç dakika oyuna sonradan girmesi gereken maçlar var.
Bak.
Onları bile göremedim.
Bir Mehmet'e bir soru var. İrfan Gündoğdu adlı izleyicimiz diyor ki şampiyonluğu oynayan Fenerbahçe şu anda teknik direktörünün bu denli tartışması Fenerbahçe hedefinden saptırır mı?
cümleyi başlar mısın?
Şu an itibariyle hocanın tartışılması saptırır mı?
Şampiyonluğa, evet.
Yani kopartır mı şampiyonluktan diyor. Kim diyor? İrfan Gündoğdu.
Şampiyonluğa oynayan Fenerbahçe ifadesi varsa o ifade bir kere yanlış. Fenerbahçe
Şampiyonluğa koşan ya da işte mücadele eden diyelim.
bir yere koştu. Yok şu anda Fenerbahçe'nin. Fenerbahçe altı üstü bir Rize maçı kazandı. Allah aşkına. Bak bu zihniyet zaten Fenerbahçe'nin ayarlarını bozuyor. Şampiyonluğa oynayan takım Galatasaray galibiyetinin arkasından Göztepe galibiyeti aldı, Rize galibiyeti aldı. Gaziantep futbolcuları eyvah rakibimiz Fenerbahçe düşüncesine girerdi.